Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EA FC 24 kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda deplasmanda Ankaragücü'ne konuk oluyoruz Fenerbahçe olarak ve tek düşüncemiz galibiyeti almak deplasmanda. Hemen formamızı değiştirelim. Forma çünkü görüyorsunuz karışabilir. Hemen şu şekilde bir formayla girelim. Bugün arkadaşlar RyanKent, KenanYıldız, CengizÜnder, Echeverri, Fred, Zajc, Dorgu, Djiku, Beka, OsayiSamuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen maça geçelim. Şimdi OsayiSamuel Opegaard'ı karşılıyor. Orada Cengiz hamleyi yaptı. CengizÜnder. Gol gelir mi bakacağız. Cengiz. Cengiz baktı, vurdu ve golü attı. Dakika henüz 6. CengizÜnder 1-0 öne geçiriyor Fenerbahçe'yi. Çok basit bir gol oldu ama deplasmanda önemli tabii. Basiti zoru yok bu işin. İşte gol CengizÜnder 1-0. Kendi bastı, kendi presi yaptı. Aldı topu, ardından da golü attı. Bakalım
Fenerbahçe'nin golü 20 numara Cengiz Ünder.
devamı gelecek mi gollerin? Mert Çetin, Rodriguez. Dorgu girdi araya, Rodriguez'ten aldı topu genç futbolcu Fred. Paslaştı orada. KenanYıldız'la RyanKent. Cengiz baktı kaleye. Defanstan seken bir top oldu. OsayiSamuel. En arkada Fred. Özür diliyorum, RyanKent. Ama geçmedi top. Şimdi Zajc Becao'ya doğru bir orta gelir mi? Geldi. Djiku'yu geldi. Gol mü geliyor? Haydi Djiku. Olmadı. Olmadı. Gol olmadı. Dorgu indiriyor şimdi. Becao. Zajc. OsayiSamuel harika getirdi. Bir çalım. Zajc. Cengiz. Cengiz'in ortası kendi adamımıza çarptı ya. Zajc'a çarptı.
Sevgili futbol severler, sosyal medyadaki yarışmamıza katılarak forma kazanma şansı yakalayabilirsiniz.
İnanamıyorum ya. Hadi hadi alın şu topu. Çok güzel. Şimdi. Ya Kenan'a güzel pas at be oğlum be. Çocuğun önü boş gitti güzelim pozisyon.
Hadi alırsınız, alırsınız hadi. Becao harika aldı. Şimdi bir de bir üçgen denedik, olmadı maalesef. Aferin Zajc. OsayiSamuel, Becao. Djiku'dan Ryan Kent'e güzel pas. RyanKent aldı topu önüne. Dorgu geldi. Pas istedi, aldı. Kenan vurdu, olmadı. Ankaragücü karşısında 1-0 öndeyiz deplasmanda. Becao araya girmeye çalıştı, olmadı. Djiku soldan aldı topu. RyanKent hızlanacak şimdi. Önünde rakibi olunca vitese frene bastı. Ah be. Biz de yine top. İlk yarı 1-0 üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Güzel ataklar, güzel bir oyun Fenerbahçe'den. Şimdi OsayiSamuel. Ya Cengiz tam bir kazmazsın ya. Golü atmış olabilirsin ama bu kazma olmaman anlamına gelmiyor. Basın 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 basın. Ulan yerden oynadı ya, helal olsun. Ortada boş. Becao girer misin? Zajc araya girdi. Becao bir topuk pası, bir topuk pası daha Ryan Kent'e. RyanKent mükemmel bıraktı. RyanKent! Tekrar ona geldi top. Affetmedi RyanKent. 2-0. Ryan Kent'le farkı 2'ye çıkartıyoruz. Aferin lan. Burada pas denedik. Ryan Kent'e gelen top boş kale ve gol. Güzel gol. 2-0 oldu. Dakika 58.
Fenerbahçe'nin golü.
Hadi bas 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 bas.
OsayiSamuel izin vermedi. Samuel bir kez daha izin vermedi. Bugün defans anlamında gerçekten iyi işler yapıyoruz takım olarak. Dakikada 64 oldu. Cengiz aldı topu. Götürüyor. Cengiz. Fred. Zajc. O nereye attın Zajc? Ben Ryan Kent'e atarsın diye düşündüm. O nereye attı ya? Becao. Dikkat aman dikkat. Aferin Djiku. Djiku'dan Ryan Kent'e. Olmadı. Hadi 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 vurdurmayın ona. Dorgu. Şimdi Samuel. Şimdi bir pas. Cengiz Ünder'e. Cengiz hızlandı. Yanındaki isim de hızlı. Kendi de hızlı. Haydi Cengiz. Aferin oğlum. Fred. Lan. Ulan vurdurtmadı. Dakikada 80 olmuş. Oyuncu değiştiremedim. Hadi hadi alalım. Aldık. Hadi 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 bas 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 bas. Aferin. Aferin aferin. Güzel. 2-0 öndeyiz. Djiku. Dorgu'ya geldi. Dorgu Emre Mor'a bırakmak istedi. Olmadı. La o kadar hamle yaptık. Bir top kalmaz mı bize be? Haydi. Hoca bitirme be. Bitirme bomboş ya. Ya bunlar var ya. Kazandık. Güzel bir maç oldu. Evet arkadaşlar, 2-0'lık net bir galibiyetle deplasmandan dönüyoruz ve şimdi Kadıköy'de Aston Villa'ya karşı oynayacağız ve bu maç bir sonraki videoda yer alacak. Bu videomun sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.